Ay ayıp oldu be.
Ya bu Onur yenilgiye hiç gelemiyor ya. Ne abi?
Ama
Team match. Let's go.
Abi neyi paylaşacaksın? Bu VS'yi mi? Ya abi yapma ya. Sesim açık. Allah tek yemedi.
olur bana seviyordur.
Servet tek yemedi ya. Aldın onu. İlyas tava eme. Gel bana doğru gel. Bravo. Oğlum bu kız kesin güzel oynuyor var ya, onu boş almaz yani. Bak.
Yok koşuyordu sadece.
<laughs> Yok kaşıyordu sadece. O da senin botluğun abi. Vallahi. Hadi artık. Ya Servet öl lan. Hiç tek yemez mi bir insan ya? Kim o? Kim? Ne diyor abi? Ha boş boş koşuyor. Konuşuyor anladım. Vallahi bana vurmaya çalışıyor. Yapamadı. Demek ki kötü bir oyuncu.
Yok yemiyor lan.
<laughs> Onur yerde yatıyor.
Ben kill yapamadım. Bu sefer ben kill'den aldım.
Oğlum harbi bu kız niye vurmuyor? Abi hayır. İlyas şu an oynamıyor bak. Bir leşi var botun.
He. O da onun problemi.
Karbon yiyecek sanki.
Ben tümünü açacağım birazdan. Küfür edeceğim. Ya abi şunu vurun.
Watch out!
Üç tur gidip gelip Servet vuruyor beni.
Spree for the red team!
Seni de vurdu işte. Vurdum tek yemedi ya. Bot. Olsun. Oy. Öyle bir vurmuşum ki. Of. Havada. 19.
The blue team is in the lead.
Allah abi seni mi kıracağım ya. <laughs> 20-20 oldu. İlyas oynasan mı acaba burada dikileceğine?
No mercy!
Servet arkanda abi.
Cover me!
Öleceğim. Ay abi adamsın ya.
Watch out!
Biliyordum abi. Ya şarjım bitti. Aha bunlar bir ve kaç vuruyorlar be?
Target down! Reloading!
Sude ablamız öldü.
Abi geleni geçeni vuruyor ya. Acımıyor hiç.
Doesn't have a lot of time left.
Great! You're about to win.
Allah.
Atmayın vurdum da sen.
Tek yemedi. Senin mi? Ya abi önce vursun be. Adamın leşi yok büyük.
Blue team victory.
Al maç bitti. Ama tek oynamış.
Victory.
Tek leş yapmış. 19-19 olmuş. Yarısı da benim değil mi abi?
Ah lan dayı. Geriye de benim kardeşim.
Neyse bakalım. Bot yiyeceğiz.